Selam bebektolar. Bugün böyle bir oyun oynayacağım. Bunu ben buldum. Evet, <laughs> bu sefer sizden değil, bu sefer ben buldum. Şimdi burada görünüm falan seç diyor. Nasıl bir oyun olduğunu hiç bilmiyorum. Nasıl bir tip yapsam? Kendi tipimi yapacağım. Genellikle öyle yapıyorum zaten. Da benim tipim bu değil. Bu da değil. Oğlum bunların hiçbiri bana uymuyor. Şunu seçelim. Ha, değiştirebiliyorum. Esmer bir bebek toyum. Saçım. Çok güzel bir soru. Saçım kahverengi. Şöyle mi yapsak saç? Bu daha güzel. Şimdi yüzüm yuvarlak. Yüzüm yuvarlak. Gözlerim kahverengi. <clears throat> Kaşlarım şöyle olsun mu? Böyle mi olsun? Yani normal olsun işte ya. Ne fark ediyor? Burnum büyük. Havlu olsun. Dudakım. Dudaklarım güzeldir. Şimdi benim dudaklarım buradan yok. Azıcık var. Buradan kalın. O zaman şöyle mi olacak? Yok. Bu buna benziyor sanki. Mor. Bu renk olsun. Gerek yok öyle bir şeye. Kıyafetim. Ben gotik sevdiğim için iskelet olsun. Alttan pantolon yok mu? Var. Karizmayım ya. Bugün de karizmayım. Bugün de karizmatiyim. Gözlüğüm var. Böyle olsun. Bu nasıl? Şu gözlük değil de şu gözlük nasıl? Bu daha karizma, baksanıza. Ayakkabılarım bu olsun. Şu takıları nasıl çıkaracağız ya? Şu aksesuarı.
Çantamız da olabiliyormuş. Beline bak, şöyle şey takabiliyormuşuz. Bu olsun. Ya da bu sarı mı olsun? Bu olsun. Karizma mı oldu kız? Ya bu küpeyi müpeyi nasıl çıkaracağım? Ha. Küpeleri nasıl çıkacak? Şuymuş. Boynumdakini de istemiyorum. Boynumdakini onu çıkaramadım. Neyse şöyle devam edelim. Dur. Şuradan basayım. Tablet büyük olunca dikey oyunda sıkıntı oluyor. Yalnız Cadı mevcut diyor. 19 Kasım. Oğlum 97 yaparsak yaşlı abla falan demesinler lan bana. Evet yaşlıyım ama ne bileyim ya, o kadar da değilim. Odamı tasarlayalım canım. Odam nasıl olsun? Habile olsun. Bu daha güzel. Bu ne? Silver mürettebat. Paralı diyor. Bu ne lan? Kedi bağırıyor. Aa, ana bu Sanalika'ya benziyor lan. Baksana da sohbetli bir de. Tehlikeli oyunlar arkadaşlar, oynamayın. Güvende tutmanıza yardımcı, nefret söyleme, cinsel uygun davranışlar, bir şey bir şey. Adam seni mi dinleyecek, yazar her türlü ya. İşte bu tip oyunlar zararlı arkadaşlar. Oynarken dikkatli oynayın. Hiçbir şeyinize millete söylemeyin. Millete sarkıntılık etmeyin. La. <laughs> Sanalika geldi aklıma lan. Hedef. Hedefler, odalar. Odalar varmış. Bakayım nereler varmış burada. Plaza varmış. Club Rush varmış. Tanışma odası. Tehlike çanları çalıyor. 42 kişi varmış. Gidip bakalım tanışma odası neler oluyormuş. Ava King Life'a döndük anasını satayım. Tamam. Ne bu? Kabarcık almışık. Bu ne biçim oyun ya? Ha şöyleymiş. Ben çözebilirim onu da. Bizim Hasan abi acaba bunu mu oynar? Bakkal Hasan. Ama o Sanalika oynuyordu. Ne yapayım ben ya?
Hangi tarz kitaplar okursun? <laughs> Grey'nin 50 ton okuyor. <laughs> Moda yarışmamız var. Oğlum Sanalika'da şey vardı millet. Yarasalar falan mı? Yarasalar falan diye bir kitap mı var? Evet. Tanışma odasına bakın hele. Neler oluyor Ali Rıza Bey? Oo. Ben de şuraya oturayım bari. Oo, şunlara bak. Sevgilim ne yapıyorsun? Oo, Ali Rıza Bey. Ali Rıza Bey neler oluyor burada? Selam. Yemek yapmak, yüzmek, dizi izlemek, şarkı dinlemek falan. Oğlum böyle şeylere konuşmayın arkadaşlar ya. Bak üzülüyorum sizin adınıza. Siz saf düşünebilirsiniz, oynayabilirsiniz ama burada kötü niyetli insanlar da olabilir. Adam sana burada yaşını 10 der, 15 der, çıkar 30-40. Dikkatli olun. Ben ona aşık oldum ama moda yarışmam var gelir. <laughs> Yorgun musun? Sevgilim ne işin var burada? Aha da boynuz. Uuu Ali Rıza Bey. Tamam bay. LGS'ye girdim mi? Vay anam vay, neler dönüyor hepimiz. Evet girmiş LGS'ye. Siz gacısınız değil mi? <laughs> Gacı. Oğlum çok kötü şeyler oluyor. Bakayım. Sevişme odası. Ananız. Anan ne odası ne odası? Ne? 26 kişi. Sevişme odasında. Çüş. Cidden çüş. Lobar ıstırırım tarafından mı çüş? Sevişme odasına gidebilir. <laughs> Arkadaşlar niyetim öyle bir şey değil. Bakıyorum ne cringe'likler göreceğiz. Abi Sanalika benzeri oyun bulduk. Sekse döndü bu iş. Beni takip edin, gittiğim yere gelin. Bu ne biçim oda lan? Burada karanlık burası. Kim gibi şey yapıyor burada? 16 yaşında mısın? Yavrum senin burada ne işin var? Bu nasıl oda lan? Oyun bende bug'a mı girdi? Niye böyle açıldı? Bu nasıl bir oyun? Aşık olmak mesela. Ne yapacağız? Efendim. Ne oluyor lan burada? He, şeye gidelim. <laughs> Okuyorum, dur dur. Neye bilmiyorum. Selam. Yiyeceğim seni. Yuh. Kovalacağıma oyun yok. Selam Afgan mı?
İkisinde de yapamadın mı? Bir kız bulmuştum ama gitti. Kız kız bulmuş. Ve gidiyor. Ye beni aşkım. Ya başlayacağım kız merakına. Oha Ali Rıza Bey. Ya hayır. Abi tehlikenin farkında mısınız? Arkadaş olacak. Oğlum. Tövbe station bu nedir? Low bar. Aşk odası. Müslüm Baba mı? Aa, Müslüm Baba odası yapmışlar. Adamlara bak. En azından sevişme odasından iyidir arkadaşlar bu. Tövbe station. Ali Rıza Bey neler oluyor? Tövbe station cidden ya. Dur ben de şarkı söyleyeyim şu kürsüye çıkıp. Çıkamıyormuşum. Oturayım bari. Burada sesli atamıyor muyuz bir şey? Sesli konuşamıyoruz galiba. İyi ki öyle bir şey yok. Veletlerin sesini duyardık. Ne yazıyorlar? Yanıma gel kızıl. Okula gidek mi? Ok. Vay anam. Senin de varmış ama sevgilin. Oha! Kızı donsöz yapmışlar. Dansöz yapmışlar arkadaşlar. Para ver, para ver. Beni kandırmak için söyledim. Boşuna mı dansözlük yapıyoruz? Yuh! Benim tek sevdiğim sensin. Aha, dünyanın en büyük yalanı. Oğlum gel odama mı? <gasps> Kanka dalibin çıktı. Uy. Lan bu beni çağırıyor. Ana. Ali Rıza Bey yeni nesil çok hızlı. Oğlum daha siz geçen gün silgi kullandığınız oğlanın silgisi size kullandırdığı için aşık olan veletlersiniz. Kendinize gelin. 17 yaş sınırlı mıdır? Kız bakım merkezi. Tövbe Ali Rıza Bey. Tövbe station tekrar. Aa dur bir yer buldum. LGBT Plaza mı? Bu nedir ya? LGBT'ye lafım yok da. Öf, saçma sapan şeyler için kullanılması beni saçma saçma sapan şeyler işte. Bura niye böyle? E burası niye böyle? Çok dolu diye mi acaba? Bende bazı yerler böyle çıkıyor. Allah Allah. Sanalika benzeri oyun dedik. Cidden Sanalika benzeri çıktı millet. Oyun attı lan. Tövbe station Ali Rıza Bey. Ay, elim ağrıdı. Tablet yüzünden elim ağrıdı. Oyun niye attı lan? Tövbe station lan.
Oğlum niye attı bu beni? Şuraya girecektim. Ha, çok oyuncu olduğu için 105 kişi varmış orada. Oyunlar varmış. Don't open, yalnızların barı. Sesli sohbet yeri de varmış lan. Aa, varmış millet. 14 kişi varmış. Dur bakayım. Artı 17 yaş sınırlıdır diyor. Oraya bir girelim. Bakayım ne var orada. Ne var lan burada? Ses nasıl atılıyor? Sesli nasıl konuşuluyor? R. Dur sorayım uşaklara. Bakayım veletler ne diyor? Dur bakayım la. O sesleri çıkıyor lan.
Burası evlenme programı değil. Ben 1000 kişiyi götüremem.
Araya girme.
Evlenme programlarına
Ağzına sıçayım belki kızın adını duyamadım. Neydi adı?
Ezgi.
Ezgi. Ezgi Hanım. Yaşınız kaçtı?
22.
Ananı avradım. Neyse, erkek büyük olması lazım.
Hadi be.
Erkek büyük olması lazım. Kendimi avutuyorum.
Niye yaşa bak ya.
Allah kahretsin.
Bak ben hadi be.
<laughs>
Tamam, ben senin yaşını 23'e indireceğim.
Çocuk ifşaladım.
7 yaşın var falan.
Oğlum o da çok küçük olur. Mal mısın? Erkeğin büyük olması lazım. Erkeğin. Kendimi avutuyorum ben de.
Antalya'dan katılıyorum.
Aha, bak benim emotumu verecek adam kaçıyor. 2'dir bak 3'tür geliyor.
Vallahi.
Ver bana.
Kaçıncı gündesin sen?
Tabii zaten aklına
Bak.
Oğlum kız 22 yaşındayım dedi. Uşak da diyor ki büyük olması lazım diyor erkeğin. Oğlum nereye düştüm lan ben? Demek benim yaşımı duysalar var ya. Şurada kimler var? Pentakare 25K. Oğlum neler oluyor lan? Sesli konuşmaya şey yapamadım ki. Sesli nasıl konuşuluyor bilmiyorum ki lan. Şurada mı acaba? Yok. Dur bir sorayım bakayım. Sesli nasıl konuşuluyor? Bakayım bunlar ne diyor. Dur.
Aa, odadan attı köpekler. Aa, kick attılar bana. Odadan attılar beni köpekler. Bir şey de demedim halbuki, ananızı satacağım ha. Dur bakayım. Ha, şuradan etkinleştirebiliyormuşum. Sessiz sohbet süresi alınsın. Bu oda için bir süresi alabilirsin. Bu oda ha, paralıymış sesli konuşmak. Bu neydir Rıza Baba? Şuraya girdik, şurada attı. Şu hastaneye bakalım. Tövbe station ya. Nereye düştüm ben böyle? Cidden nereye düştüm ben böyle? Deme öyle üzülüyorum ya. Bu ne? Bazı yerler bende açılmıyor. Siyah kalıyor. Aşık cesetler olmayan tabutta. Ne diyorsun lan? Ne cesedi lan? Tövbe Ali Rıza Bey. Şuraya tekrar girelim. Dur bak. Neden atıyorsun? Böyle oyunlar oynamayın. Adama bak. Beni odadan attı. Sen kimsin ki beni odadan atıyorsun? Pislik. Benim sayemde ünlü oldunuz. <laughs> Sevgili bulma odası, aşk odası. Doluymuş. Sevişme odası 33 kişiye çıkmış. Aşk sahili. Sahil var mıymış? Manitanı al kaç diye bir oda mı olur ya? Bu neydir? Anam! Sahile bakın ne tatlı. Gulu gulu evlatlıkmışsın, senin verdiğin tepkiye bak. Evlen benimle. Yuh! Çocuk kaçtı ya. Abi seni doğuranı. Ne diyorsun lan? Amına fokulat. Ne diyorsun lan? Öcü. Selam sev almak isteyen var mı? Evlen, elini sıcak sudan suya sokmam. Karım ol. Yuh! İyi de sen de kızsın. Ben homofobik biri değilim arkadaşlar. Ben heteroseksüelim. Ama böyle insanların hayatında karışmıyorum. Ama komik de buluyorum şu an. Bunların durumunu komik buluyorum. Oyun olduğu için. Ben kuma olabilir miyim? Benim gençlikten hiç ümidim kalmadı arkadaşlar. Yeni nesil çok hızlı. Bu neydir lan? Çok hızlı satıyorum. Herkes selam versin. Videodasınız.
Versin. Videodasınız. Yalnız Cadı kanalından izlersiniz. Yazdım. Bunlar uçmuş. Kimse tınlamadı lan. Low bar ne lan? Abi böyle oyunlar oynamayın. Bu nedir? Bu nedir? Havada karardı lan. Yuh. Bu ne lan? Oo. O da dolu diyor. Giremiyorum. Şu deminkilerin yanına döneyim bakayım ne konuşuyorlar. Dur bakayım ne diyorlar gene. Dudu.
Ben her ortamda böyleyim. Beni beğenen böyle beğensin. Zaten her ortama girmiyorum.
Eşek.
He eşittir. Bakayım lan eşek masal sen Ya orada erkeklik yapıyordu ya hani beyefendi beni öldürecekti ya gelemedi işte.
Şey diyorsun.
Eşek ne yapıyorsun lan? Geleydi bir.
Şey var ya, bu Gojo var ya, bu biraz Gojo'ya benziyor ama tam değil.
Ha bir tane konuşanın sesi tıpkı 30 yaşındaki bir erkeğe benziyor.
Biliyorum oğlum.
Hiç de 17 gibi
Gojo yapmak
Delikanlı gibi kapının arkasında
durmuyor yani.
istiyorum.
dursaydı hiçbir sıkıntı olmazdı. Çıkıp geleceğim dedi, gelmedi.
Baksana. Konuşan adamlar büyük yaşta kesin ha.
Ona göre bir şeyler baktım da uğraşmadım ya.
Bak bak.
Aslında yapabilirim de.
Gençler ben kaçıyorum. Ev işi yapacağım.
Nereye kaçıyorsun lan eşek?
Ev işi yapacağım.
Ev işi yapacağım lan.
Tamam eşek.
Sağ ol, hadi bay bay.
Şu an çok berbat ya. Bunun ben de farkındayım.
Bay bay.
Etkisi olarak çok kötü ama saç bandı bunu ayarlasan çok güzel olur aslında.
Masal benim sana kaç kokum 50 mi yeter ya?
Göz bandı var yani.
<laughs> Bugün de utandım.
Ya hayırdır ne salak yerine koyacak.
50 peki 100 mü?
Şimdi küfür etmek istemiyorum burada da. Çocuk daha oğlum velet anasını satayım ne bekliyorsun?
Beyler küfür etmeyin kesinlikle, küfür yok.
Etmedim lan tamam.
Küfür eden olursa ciddi anlamda hiç yapmam, atarım odadan.
Küfür etmedik baba la, sakin lan.
Neyi satayım sana? Anlamadım sen.
Kafirler gibi.
Siyah.
Konuşan
Onu satmıyorum ya.
konuşan adamlar. Siz kaç yaşındasınız?
Vitrinime bakabilirsin. Vitrinimdekiler satılık işte. İlgini çeken bir şey varsa.
Kardeş selamünaleyküm. Varsa kullanmadım Bir tane emote diyebilir misin sana?
Yok, konuşmuyor değil.
Kanka ben ekipleri satıyorum 3.5 geldim ama
Daha doğrusu o benimle konuşuyor.
Bize de mi satıyorsun? Yapma be.
Dudu.
satıyorum. Herkese aynı değişik.
Memleket nere kardeş senin?
Benim
Ankara'da kesin.
Ha, tamam, ben şimdi bak tam 58 gold'um var.
İstanbul mu?
50'sini atıyorum sana. 50 daha atacağım, tamam.
İstanbul'u ben pek sevmedim la. 3 kere gittim anasını satayım.
İyi.
Geçenki çocuk benim bir adım var yani ayıptır yani.
Aa, geçenki çocuk adamın ismi var. Aa, geçenki çocuk ne kadar güzel.
Benim isim Ümitcan bak. Bir dahakine eğer gördüğünde Ümitcan de bana.
<laughs> O değil de şey Gizem.
Allah'ım ya.
Şey ya sen baktın mı vitrine?
Oğlum.
Var mı istediğin bir şey?
Fatih abi. Fatih abi.
Ali Rıza Bey. Adama bak. Çocuk gibi takılıyor. Oo. Gördünüz mü millet? Adam kesin vardır ya 20-25 falan vardır o. Çünkü yaşlı gibi duruyor sesi. Ama bazı insanların kendi sesi de böyle kalın durur ama hiç çocuk sesi gibi değil yani. Bir tane kız vardı 22 yaşında. <laughs> Millet bakın tekrar söylüyorum bak. Böyle oyunlar oynayın, oynamayın demiyoruz ama doğru şekilde oynayın ve doğru bir şeyler olsun. Görüyorsunuz adam böyle konuşuyor ama ben sanmıyorum güvenilir insanlar olduklarını. Ha, ben onları suçlamıyorum. Belki onlar iyidir ama başkaları kötü niyetli olabilir. Ben burada kimseye atıfta bulunmuyorum. Bu tip oyunları da güvenli bulmuyorum. Oynarken dikkatli olun. Bak adam çocuk gibi takılıyor ama vardır da 25 yaşlarında. Benle yaşıttır herhalde o. Bir bakalım dedim ya. Play Store'dan gördüm mü bir merak ettim bu oyunu. Sanalika'ya benziyor tıpkı. Sevişme odası neydi ya? <laughs> Tövbe tövbe. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu oyunları oynarken dikkatli olun. Neyin ne olacağı belli değil. Kendinizi, herkesi kendiniz gibi sanmayın. İyi niyetli sanmayın. Ben her seferinde bu uyarıyı yapıyorum zaten. Yine tekrar yapayım dedim. Dikkatli bir şekilde oynayın. Kimseyle yüz göz olmayın burada. Merhaba merhaba o kadar. Başka bir şekilde şey yapmayın. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.